Muhterem dinleyiciler, öncelikle herkese selamlar, saygılarımı sunarım. Bugünkü konumuz kozmetik ve temizlik ürünlerine helal ve tayyiben bakış açısı. Konumuz helal olunca Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman beş ayeti kerimede helal ve tayyip, yirmi bir ayeti kerimede de gıdaların tayyip olmaları, yani temiz olmaları, temiz içerikli olmaları konusunda Yaradan bize uyarıyor. Bu bağlamda Müslüman olarak dini vecibelerimizi yerine getirmek için kullandığımız tüm ürünleri helal kriterinde değerlendirmek bizim için önem arz ediyor. Helal kelimesi izin verilen anlamına gelmekte ve bir ürünün helal olabilmesi için sadece hayvansal katkı veya alkol içermesi bizim için, içermemesi bizim için aslında yeterli değil. Bir ürünün helal olabilmesi için E, sağlığımız içinde risk oluşturan ham maddeleri barındırmaması gerekiyor. E, Bunda yine ayet-i kerimelere baktığımız zaman Bakara suresi yüz doksan beşinci ayet-i kerimede kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın geçmektedir. Bu da önemli bir nokta. Bir de helal denilince ilk aklımıza gıdalar gelmekte. Tabii ki bu çok önemli. Hatta helal denilince sadece hayvanların helal kesimi olduğunu düşünen bir kesimimiz de var ama helal olabilmenin şartları domuzdan elde edilmiş katkılar ve alkol ve türevlerini içeren bir ürünün içilmesi, yenilmesi, kullanılması dinimizce yasaklanmıştır. Bu, bu açıdan kozmetik ve temizlik ürünlerine de helal kapsamında bakmak lazım. Kozmetikler denilince de e, ilk aklımıza renkli kozmetikler geliyor ama aslında böyle değil. Günlük hayatımıza da baktığımız zaman bir diş macunu, şampuan, ne bileyim bir sabun kullandığımız zaman bunlar da kozmetik kapsamına giriyor aslında. Ee, ve şöyle de değerlendirilebiliyor. İşte bunları ben yüzeysel kullanıyorum, yıkıyorum, duruluyorum. Hani benim için çok da önemli değil diye bakılabilir ama e, gıdalarla kozmetiğin şöyle bir farkı var. E, kozmetikler gıdalar gibi e, boşaltım sistemine girmiyor. Direkt deri yoluyla kana karışıyor. Bu açıdan aslında ciddiye alınması gereken bir konu. Bir diğer yaklaşım ise gıdalarda helalliği anladık ama kozmetik ve temizlik ürünlerinde helallik deyince siz bu işi biraz ticarete dökmüşsünüz gibi bir bakış açısı var. Şimdi bu konuda hiç araştırma yapmayan kişileri anlayabiliyorum bu konuda bakış açısını ama çalışmalarımın başlarında kozmetik ürünlerinin daha çok helallik noktasında öne risk oluşturduğunu düşünüyordum ama Ar-Ge çalışmalarında her kullandığımız tabağın üzerinde, her giydiğimiz kıyafette domuz katkısı olabileceği düşüncesi konunun üzerinde Müslüman olarak çok daha çalışmamız gerektiğini anladım. Ee, tabii helal kaygısı olmayıp sadece e, konuya sektörel bir e, ihtiyaç var, bir e, pazar var. E, bu konuda girme, girmeyi düşünen firmalar da vardır. Yani bunu kabul ediyoruz ama bu insanların bu bakış açısı bu konunun önemini, değerini düşürmez tabii ki. Bulaşık ve çamaşır deterjanında da kullanılan enzimler e, hayvansal, e, bitkisel veya sentetik olabiliyor. Ve e, bu konuyu öğrenince e, ben de e, piyasada kullanılan enzimlerin kaynaklarını araştırmaya başladım ve e, en yoğun e, satış yapan bir firmayı aradım ve kendi sattıkları enzimin kaynağını sordum. E, karşımdaki kişi ilk duyunca çok şaşırdı ve bu konuyu ilk defa benim sorduğumu, şu ana kimsenin, şu ana kadar kimsenin sormadığını e, söyleyince gerçekten çok üzüldüm. Çünkü tonlarca bu ürünler üretiliyor, satılıyor ve hiç kimse kaynağını sormadan çok rahat kullanmış. Demek ki gerçekten Müslüman olarak bizim üzerimize çok görev düşüyor. Hem tüketici olarak hem de üretici olarak kullandığımız ham maddelerin kaynaklarını araştırarak bizim kriterlerimize uygun hale getirmek çok önemli. Yaşadığımız dönemde duyarlı bir Müslümansak, bazı hassasiyetlerimiz varsa mutlaka etiket okuma alışkanlığımız geliştirmemiz lazım. Tabii ki herkesin uzmanlık alanı farklı. Yani belki bazı etiketleri anlayabiliriz ama tümünü anlamak bizim için tabii ki çok zor olabilir. Bu açıdan yapılabilecek en iyi yöntem güvenilir bir sertifika kurumuna güvene, güvenip onun izin verdiği ürünleri tercih edebilirsiniz. Bu sefer de denenmiş, onların kontrollerinden geçmiş ürün olduğu için rahatlıkla alışveriş yapma imkanı sağlanmış olur. Umarım ki bu konuda daha çok araştırmalar, daha çok çalışmalar yapılıp eksik kalınan helal noktasında Müslümanların zorlandığı ürünlerde de ürünler gelişip daha rahat alışveriş yapacağımız ortamlar oluşur. Herkese saygılarımı sunarım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.